Hadisleri öğreniyorum. Öfkemizi yeniyoruz. Timaş Yayınları. Şimdi Zeynep ve Tarık kardeşlerle tanışma zamanı. Zeynep ana sınıfına, Tarık birinci sınıfa gidiyor. Onlar Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi çok seviyorlar. Evlerinde bir hadis kutusu var. Anne ve babaları kağıtlara hadis yazıp bu kutuya atıyor. Hadisler Peygamberimizin söylediği güzel söz ve öğretici sözlerdir. Zeynep ile Tarık her hafta bir hadis öğreniyor. Önce sallallahu aleyhi ve sellem, Allah ona salat ve selam etsin diyerek Peygamberimize selam veriyor. Sonra kutudan bir hadis çekiyorlar. Hadisin anlamını büyüklerine soruyor ve öğrendiklerini kendi davranışlarında uygulamaya çalışıyorlar. Böylece Peygamberimiz gibi Allah'ın sevdiği bir insan olmak istiyorlar. Tarık o sabah uyandığında gözlerine inanamadı. Başucundaki komodinin üzerinde bir hediye paketi duruyordu. Hemen hediyesini açmaya koyuldu. Paketin içinden çok güzel bir helikopter çıktı. Hep hayalini kurduğu gibi bir oyuncaktı. Düğmesine basınca helikopterin ışıkları yanıp sönüyor, pata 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 diye ses çıkararak pervanesi dönüyordu. Peki bu sürprizi kim yapmıştı? Tarık şimdi bunu öğrenmeliydi. Bu sırada Tarık Zeynep'in yatağında olmadığını fark etti. Neler olduğunu öğrenmek için odasından çıkınca konuşma sesleri duydu. Sesler salondan geliyordu. Salona yaklaştı, yaklaştı ve konuşan kişinin sesini tanıdı. "Yaşasın, amcam gelmiş" diye bağırdı. Hemen içeri koşarak amcasına sarıldı. Zeynep'in de yeni bir bebekle oynadığını gördü. Demek ki amcası ona bir bebek hediye etmişti. Tarık amcasının yanına oturdu. "Hoş geldin amcacığım. Hediye için çok teşekkür ederim" dedi. Sonra iki kardeş amcalarına hadis kutusundan bahsettiler. Haftanın hadisini ona çektirdiler. Amcaları kutudan çıkan hadisi okudu. Gerçek güçlü olan, güreşte rakibini yenen değil, öfke anında kendine sahip olandır. "Güreş ne amca?" diye sordu Zeynep. İki kişiyle yapılan bir spordur. Güreşte rakibini, yani karşısındakini yenen sporcunun çok güçlü olduğu kabul edilir. Bir soru da Tarık'tan geldi. Peki Peygamberimiz gerçek güçlünün kim olduğunu söylemiş?
Birine öfkelendiği zaman ona kötü davranmayan ve onu affeden kişi olduğunu söylemiş. Çünkü böyle davranabilmek çok zordur. Amcaları sonra şöyle devam etti. Önemli olan bunun için uğraşmaktır çocuklar. Unutmayın, Allah hoşgörülü ve yumuşak huylu insanları sever. Konuşmaları bitince Zeynep üzerini değiştirmek için odasına gitti. Sonra ağabeyinin helikopterini alıp bahçeye çıktı. Eliyle uçuruyormuş gibi onunla oynamaya başladı. Pata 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 pata. Aha, o da ne? Helikopter yere düşüp kırıldı. Zeynep şaşkınlıkla kırık helikoptere bakarken Tarık da bahçeye gelmesin mi? Zeynep ne yapacağını bilemedi. Sadece nasıl çalıştığını merak etmiştim. İstemeden oldu, özür dilerim dedi. Tarık çok kızmıştı. Öfkeli, öfkeli Zeynep'e baktı. Sonra kırık helikopterini alıp eve girdi. Tarık'ın öfkesi bir türlü geçmedi. Ben artık oyuncağımla oynayamayacağım, o da oynamasın diye düşünerek Zeynep'in bebeğini sakladı. Zeynep ise çok üzgündü. Keşke ağabeyim de bebeklerle oynamayı sevseydi. O zaman ona yeni bebeğimi verirdim diye düşündü. Eve girince odasına gitti. Bebeğini bıraktığı yerde olmadığını fark etti. Odanın her yerini aradı ama onu bulamadı. En sonunda annesine bebeğinin kaybolduğunu söyledi. Anneleri Melek Hanım onun elini tutarak "Üzülme, istersen sonra birlikte ararız" dedi. Tarık ise hiçbir şey bilmiyormuş gibi susuyordu. Melek Hanım kahvaltı için hazırlıkları tamamlamıştı. O sırada evdeki ekmeğin yeterli olmayacağını düşündü. Tarık'ı çağırıp "Oğlum, bakkaldan ekmek alır mısın?" diye sordu. Tarık, "Tabii alırım anne" dedi. Annesinin verdiği parayı alıp bakkala gitti. Sırasını beklerken düşünceye daldı. Zeynep'in üzgün hali gözünün önünden gitmiyordu. Tarık ekmek alıp dükkandan çıktı, eve dönmek için acele ediyor, hızlı adımlarla yürüyordu. Bir anda ayağa takıldı, hop! Tarık'ın elindeki ekmek poşeti yere düştü ve içindeki ekmek fırladı. Tarık çamura bulanmış ekmeği yerden aldı. Eyvah, şimdi anneme ne diyeceğim? Ya bana kızarsa diye düşündü. Eve gittiğinde annesi mutfakta onu bekliyordu. Tarık başını önüne eğdi. Ekmeği yere düşürdüm, özür dilerim anne, dedi. Melek Hanım Tarık'ın başını kaldırdı, onunla gözlerinin içine bakarak konuştu. Üzülme oğlum, hepimizin başına böyle küçük kazalar gelebilir. Bu ekmeği Ali dedenin tavuklarına götürebilirsin. Gelirken de yeni bir ekmek alırsın.
Tarık yolda giderken annesinin kendisine hiç kızmadığını düşündü. Ardından kendi davranışı aklına geldi. Keşke ben de Zeynep'e kızmasaydım. Öfkemi yenebilseydim. Sabah öğrendiğimiz hadise uygun davransaydım diye mırıldandı. Tarık geldiği sırada Ali Dede bahçedeydi. Tarık, annem tavuklar için gönderdi diyerek ekmeği ona verdi. Ali Dede gülerek, "Oo, bizimkilerin bugünkü yemeği çıktı" dedi. Sonra Tarık'a bir sepet yumurta verdi. Tarık eve varır varmaz ekmekle yumurtayı annesine verdi. Sonra sakladığı yerden bebeği çıkarıp Zeynep'e götürdü. Helikopterim kırılınca öfkeme yenildim ve bebeğini sakladım. Sonra hata yaptığımı anladım, özür dilerim, beni affettin mi? Dedi. Zeynep bebeğini görünce çok sevindi. Affettim diyerek gülümsedi. Sonra başını öne eğerek sordu. Sen de beni affettin mi? Tarık, helikopter kazayla kırıldı. Hepimizin başına böyle kazalar gelebilir deyip kardeşine sarıldı. Bu sırada amcaları odasında dinlenmiş, yol yorgunluğunu atmıştı. Salona gittiğinde koltuğun üzerinde kırık helikopteri gördü. Kardeşi Mehmet Bey'den bazı tamir aletleri istedi. Aletler gelince tamire başladı. İki kardeş hemen amcalarının yanına koştu. Zeynep helikopterin yeniden çalışması için dua ediyordu. Tarık ise amcasını dikkatle izliyordu. Durmadan, o aletle ne yapacaksın? Şimdi hangi par- parçayı takıyorsun? Gibi bir sürü soru soruyordu. Sonunda amcaları tamiri bitirdi. Herkes heyecan içinde sonucu bekliyordu. Tarık helikopterin düğmesine bastı ve pata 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 helikopter çalıştı. Zeynep ile Tarık neşeyle zıpladı. Amcalarını alkışlayarak ona teşekkür ettiler. Sonra yeni oyuncaklarını alıp bahçeye çıktılar. Zeynep bebeğiyle Tarık helikopteriyle doya doya oynadı. Bu hikaye de burada bitti.